Kara para nedir? Evet, son zamanların en modern kavramı, en çok kullanılan kavram nedir bu kara para? Siyah bir para mı yoksa yasa dışı yollarla elde edilen bir para mı? Tabii ki yasa dışı yollarla elde edilen para. Mesela kumar, kaçakçılık, uyuşturucu, kadın ticareti, silah ticareti, yasa dışı bahis oyunları değil mi? Bunların hepsi yasa dışı, kanunsuz gelirler olduğu için bunlardan elde edilen gelire ne denir? Kara para denir ya da kirli para veya suç geliri denir. Evet, daha çok kara para ve kirli para olarak adlandırılır bunlar. Peki hangi yollarla elde edilir ve nasıl aklanır bunlar? Kara para nasıl kara para yıkama diye Al Capone'un, mafya babası Al Capone'un para yıkama kavramını getirdiğini biliyoruz. Peki nedir? Mesela Al Capone çamaşırhaneler kurarak orada para kazandığını söyleyerek bu yasa dışı yollarla elde edilen parayı sanki çamaşırhanede kazanmış gibi göstererek yasal hale getirmiştir. Onun için de Al Capone bu işe para yıkama işi demiştir. Evet, para yıkama işi demiştir Al Capone buna. İşte ilk defa 1973 yılında Watergate skandalı ile literatüre, dünya literatürüne girmiş bir kavramdır. Kara para ya da kirli para. Peki bizim ülkemizde, Türkiye'de nasıl yıkanıyor ya da aklanıyor bu kara paralar? İşte güzellik merkezleri açılarak sanki oralarda kazanılmış gibi veya otobüs firmaları satın alınarak sanki otobüs firmalarında kazanılmış gibi, oysa ki belki de o otobüs firması zarar ediyordur ya da o güzellik firması, güzellik merkezi zarar ediyordur. Ama yasa dışı para çok olduğu için oralar zarar ediyor, görünmüyor. Çok kar ediyormuş gibi görünerek, makbuzlar kesilerek bu paralar yasal hale getirilir. Evet, haksız ve gayri kanuni, yani kanunsuz yollarda para yerine geçen her türlü kıymetli evrak, mal, gelir veya bir para biriminden diğer para birimine çevrilmesi, mesela dolardan sterline çevirmesi, Türk lirasından dolara çevirmesi gibi sözü edilen para, evrak ve mal gelirlerin birbirine dönüştürülmesinden elde edilen her türlü menfaat ve değere biz ne diyoruz? Kara para diyoruz. Adam mesela gidip çok değersiz yerde sanki çok pahalıya bir arsa almış, çok pahalıya bir ev almış gibi kara parasını orada aklayabiliyor. İşte kara para bu demek ve bu şekilde aklanıyor. Al Capone'un para yıkama çamaşırhaneleri de bu yüzden çok meşhurdur.